Bu nedir?
Ee, önemsiz bir şey. Burada silahların dışında eğlencelik bazı makineler de getirdik.
Bu nedir?
Bir yumruk makinesi.
Adı nedir?
Mühim bir şey değil.
Adı nedir dedim.
Avrupa'da Türk kafası diyorlar.
Ahmet Celalettin Paşa.
Emredin Hakan'ım.
Viyana kapılarına kadar dayanan Yeniçerilerimizin resmini nakşetmişler. O günkü kayıplarını, yedikleri tokadı bu oyuncakla hafifletmeye çalışıyorlar. Tecrübe etmek ister misiniz?
Müsaade ederseniz Hakan'ım.
Gösteriniz Türk pazusunun kuvvetini.
Ya Allah. Bismillah. Hakan'ım. Bu olsa olsa Avrupa kafasıdır. Baksanıza. Bir yumrukta darmadağın oldu.